Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşegül Alanlı. Biliyorsunuz ki kanalımda artık tanıyorsunuz. Makrome yapıyorum. Makrome örnekleri, kendin yap projeleri vesaire tarzında içerikler üretiyorum. Tabii bunlar sizin isteğiniz doğrultusunda oluyor. Yorumlar kısmına yazan, bir önceki videolarımızda yazan arkadaşlar ne istediklerini belirttiklerinde bir sonraki videolarda elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bugün sizlerle gökkuşağı yapacağız. Düğüm şeklinde olan gökkuşağından bir benzer videosu var zaten. Ama bu sefer yine rengarenk olacak ve düğümler şeklinde olacak. O zaman hadi başlayalım. Ben bu şekilde bir ahşap çubuk kullandım. Öncelikle ipimi sarı olarak tercih ettim. Şimdi ipimin bir tarafını kısa, bir tarafını uzun olarak tuttum. Sadece sol tarafları, sol ve sağ dışta kalan iplerimi öreceğim için ortadaki ipler sabit kalacağından dolayı boşa gitmemesi için aynı ipin üzerinde biraz daha sol tarafa serbest bıraktım. Şimdi aynı şeyi sağ taraf için de yapacağım. Şu şekilde ortaladım. Şimdi bunda da sağ tarafı boş bırakacağım. Çünkü dış kısımlarda kalan ipleri öreceğim sadece. Şu benim için yeterli. İpimi takıyorum. Şu şekilde üstten geçiriyorum. Bu ipimi de ortasından geçirip çekiyorum. Şu şekilde sıkıştırıyorum. Evet. Ben bu şekilde sabitledim. Siz de bir yere sabitlerseniz daha kolay yaparsınız. Şöyle. Şöyle gösterelim. İki ipim uzun, ortadaki ipim kısa. Şimdi burayı örmeye başlayacağız. Normal kare düğüm tekniğinden yuvarlağa çevirip 3 tane aynı teknik, aynı düğümü örüp içe çevirip yuvarlak top şeklinde bir düğüm elde edeceğiz. O da şu şekilde, biraz yaklaştırayım. Evet. İki tane sağda ve solda iplerim var. Uzun iplerim. Sadece bunları öreceğim. Zaten ortadaki boş kalacak. Ellemeyeceğim onu, sabit kalacak. Sağdaki ipimi ortaya koyuyorum. Ortadaki ipimin üstüne tutuyorum. Soldaki ipimi de sağdan attığımın üzerine koyup soldaki ipimi sağdaki halkadan geçirip çıkartıyorum. Birçok modelde de zaten bunu uyguladım ben. Şurada küçük bir boşluk bırakıyorum içe doğru çevirebilmek için. Aynı işlemi soldan sağa yapıyorum. Soldaki ipimi ortaya alıyorum. Sağdaki ipimi de üstünden geçirip içinden çıkartıyorum. Daha sonra iki ipimi de sıkıyorum şu şekilde.
Aynı işlemi tekrarlıyoruz. 3 tane yapacağız bu düğümden. Birincisini yaptık. 2. Şimdi 3. 3 tane düğümümüz oluştu. Şimdi ortadaki kullanmadığımız iplerimizi şu ortadaki, şuradaki boşluk kısımdan geçireceğiz. Ortadan geçiriyorum ve model yuvarlanmaya başlıyor zaten. Şu şekilde bir yuvarlanma oluşuyor. Sağdaki ve soldaki iplerimi de aynı şekilde orta kısımdan geçirip çekiyorum. Soldaki ipimi de geçirip şöyle çekiyorum. Şimdi bu modelin bu şekilde sabit kalabilmesi için şöyle tek bir düğüm atacağız buraya. Şöyle. Şu şekilde bir düğümümüzü attık. Şu şekilde bir top oluşmuş oldu. Aynı şeyi 2 ve 3 kere toplamda 3 tane top oluşacak şekilde yapıyoruz. Yine birazcık boşluk bırakacağız başta. İpimizi oradan geçirebilmemiz için. Ortadaki ipimi yukarıdaki ortadan geçiriyorum. Biraz fazla sıkmışım. Geçiriyorum. Yuvarlandı. Sağdaki ipimi biraz önce ilk hepsini ortadan geçirmiştim. Sağdaki ipimi sağdaki boşluktan geçiriyorum.
Soldaki ipimi de soldaki boşluktan geçireceğim. Geçirip çekiyorum. Evet. Düğümüm oluşmuş oldu. Tekrar sabitlemek için bir düğüm atıyoruz. İki tane düğümümüz oluşmuş oldu. Şimdi ben burada 3 düğüm kullanacağım. Bir tane daha yapıp bırakacağım. Aynı işlemi bu taraf için de tekrarlayacağım. Üste atıyoruz. Bir tarafını daha uzun bırakırsanız daha iyi olacaktır. Ben arkaya gizleyeceğim. Önemli değil. Şu şekilde düzleştirelim. Şimdi bu iplerimi şu şekilde şu ortadan geçiriyorum. Yukarıdan geçirip kısa ipim arkada kaldı. Yukarıdan geçirip şuradaki halkadan aşağıya çekiyorum. Kısa ipimi arkaya itiyorum hemen. Şu şekilde çektiğimde oluşmuş oldu. Evet. Diğerlerinde de göstereceğim daha detaylı olarak. Şu şekilde düğümlerim. Düğümlerimi de birazcık ayırayım. 3 tane düğümümle başladım. Evet, 2 metre iplerimi kestim. Yine eşit bırakmıyorum. Tabii diğerine göre biraz daha uzun bırakacağım ipimi. Şu şekilde tutup şöyle. Şu bana yeterli olacaktır. İpimi aynı şekilde takıyorum. Üstten geçirip halkasından çekiyorum.
İkinci ipimi de diğeriyle boyunu ölçüyorum. Şu şekilde. Üstten geçirip şuradaki halkadan içinden çekiyorum. Şöyle. Bunun etrafını saracağımız için şuradaki ipler zaten arkasında kalmış olacak. Direkt şöyle. Evet. Aynı şekilde başlıyoruz. Ortadaki iki ipim daha kısa. Yanlardan örmeye devam ediyoruz. Sağdan sola doğru. Soldan sağa doğru. Bu birinci düğümüm. Hepsinde aynı şeyi tekrarlayıp burada da 5 tane yapıp en son buradaki sabitleme kısmını daha detaylı olarak göstereceğim. Üstten atıyoruz iplerimizin ikisini de. Şöyle attık. Daha sonra bu iki ipimi şuradaki halkadan geçiriyorum. İç kısımdan geçirdim. Birazcık yaklaştıralım. Sonra yukarıdan çekiyorum. Birazcık daha sıkalım şöyle. Daha sonra bu iplerimi şuradaki boşluktan geçireceğim ve çekeceğim. Evet. Şöyle geçirdim. Evet, şu şekilde geçirdim ve çektim. Şimdi bu şekilde. Evet, şimdi en sona geldim ben. Yine aynı şekilde ilk başta gösterdiğim gibi şu kısımlarda örmeyi yaptım. Oradakilerin aynısını diğer kısımlarda da uyguladım. Pembe, mavi ve kırmızı olarak son aşamada bunu sabitlemeden önce sizinle çekmek istedim. Sabitleyelim. 2 olarak ayırıyorduk. Şu şekilde atıyoruz üstten. Şöyle çekiyoruz. Şimdi burada bir yan dönme söz konusu olacak. Ve aralarda da boşluk kalmaması için ben birbirine sabitlemeyi tercih edeceğim bunları. Sabitlemeyi de sıcak silikonla yapacağım. Onu da göstereceğim. Şu şekilde 2 olarak attım. Üstten geçiriyorum. Arkaya aldım. Daha sonrasında yukarıdan çektim. Yukarıdan çektiğim ipimi sıkıyorum.
Şöyle. Şimdi ön tarafa aldım ipimi. Şuradaki ve oluşan halkam var ya. Şu halkamın içinden geçiriyorum yukarıdan aldığım iplerimi. Şöyle sıkıyorum iyice. Zaten şöyle sabitlediğimizde birbirine yapışmış olacak. Yani birbirine bitişik duracak. Şu şekilde. Şimdi diğer ikisini de sabitleyelim. Yukarıdan attım. Yandan içeri aldım ve yukarı çektim. Şu şekilde bir halka oluştu. Üstten gelen ipimi de öndeki halkadan çıkarıp şu şekilde çıkarıp çektim. Bunu da sıkalım. Şöyle. Evet. Şöyle arkaya alalım. Şimdi modellerimiz bu şekilde. Ölçüler de en son kırmızıda 4,5 metre ip kullandım. 2 tane 4,5 metrelik ip kullandım. Yani 4,5 4,5 olarak. Mavi de 3,5 metrelik ip kullandım. Pembe de 2,5 metrelik ip kullandım. Diğerlerinde de zaten ölçüleri başta vermiştim. Şimdi kalan iplerimi ben keseceğim. Evet, şimdi şu şekilde içe dönmesini düzeltmek için silikon yapacağız demiştim. Altta kalan iplerimi ben kestim. Şöyle arkaya çevirip arkadan da kesiyorum. Kalanları da. Evet. Şimdi silikonumu hazırladım. Öncelikle şu yeşille pembeyi birbirine sabitliyorum. Şöyle araya çok az bir şey sıktım. Şöyle tutuyorum. Öne alalım. Önde en azından nasıl durduğunu görebiliriz. Evet. Daha sonra aynı sıradan pembe ile maviyi de birbirine sabitliyorum şu şekilde. Evet, duvara da yapıştı bu arada. Evet. Daha sonrasında da kırmızı kısmı şöyle birbirine bastırıp sabitledim. Şimdi diğer taraflar için de aynı şeyi uygulayacağım. Şöyle yeşille pembenin arasına tekrar sıkıyorum. Şu şekilde ayarlıyorum. Pembe içeride kalmasın.
Evet. Aynı şeyi mavi ile pembenin arasında tekrar yapacağım. Şuraya yapsak. Şu şekilde. Şöyle daha yakından göstereyim. Şu şekilde. Arka kısmı da şöyle. Evet, gökkuşağı modelimiz bu şekilde. Zaten buna benzer bir modelimiz var. Bir saniye. Evet, top düğüm şeklindeki gökkuşağı modelimiz bu şekilde. Zaten buna benzer bir model yapmıştık. Onda da 4 farklı renk kullanmıştık. Bunda daha fazla kullandık ve onda alt kısımlarında püskülü de vardı. Onu da yukarıya bırakırım. Yukarıdan kartlar kısmını izleyebilirsiniz. Bundaki verdiğim ölçüler, yani bir 10 santim fazla keserek kullanırsanız en azından elinizde fazladan ip kalmış olur veya 30 santim fazladan ip keserseniz eğer altta püskül kısmı kalır. O püskül kısımlarını tarayıp hani daha güzel, daha şık bir görüntü verebilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, eğer yapmamı istediğiniz ürünler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.